Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle yeni bir bölümle hoş geldiniz. Kardeşimle bu mayonez cezalı oyun oynayacağız. Mayonez var, ketçap var, acı biber var, sirke var. Çok kokusu bile çok kötü. Bakalım şimdi sen sana birer mi?
Bak. İğrenç geldi.
İğrenç mi yani? Zaten cezalı oyun ama. Hadi oynuyoruz. Ben mavi, kırmızı Ensar.
Evet. Hadi arkadaşım ya.
Uzun zamandır video gelmiyordu. Bir de 5 gün falan oldu. Bazı şeylerden dolayı bakalım.
Ben kazanacağım mı?
Gol.
Ya ikisi
Bu ne be? Bowling top.
kendi kalesine attı.
Vallahi onu yemek istemem çok. Bir dakika. Heh.
Yiyeceksin. Ben o kadar yedim. Ha, tek kolumuz yok. Tıklama abi. Ben oynuyorum. O tıklayınca ben oynuyorum.
Ha.
Hı, tıklama.
Al. 3 yeniyor. 3.
Ne oldu be?
4-2 yeniyor seni.
Doğru.
Kaçta biter ki acaba?
Ay süre var. Hadi. Ya.
Süre yok. Bakalım, evet. <laughs> Dur bakayım. Dur. Öf öf.
Ne ya?
Ha bir de şey var. Tarçın. Tarçın.
Ben neden o kadar onu çektim?
Dur. Şimdi.
5 olarak yeniyoruz.
Nasıl?
Kahve ya.
Kahve mi? Tarçın attım ben buna, kahve atmadım ki.
Çok iğrenç. 5 olarak yeniyormuşum.
He, 5 olan yeniyor. Nasıl da Ensar?
Çok iğrenç.
Çok mu iğrenç? Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Zaten şeyde eğlendi. Ya kendi kalesine
Aa.
Ha?
LOL videoları da gelecek arkadaşlar. Bakalım.
Yok.
Bayağı büyümüş şunlara bak.
Hayır. Kafa topu gibi.
Yani.
Kendi kaleme
1-1.
Oy. Ayağımda kaldı topu. Bowling topu.
Berabere 2-2. Mavi benim, kırmızı Ensar.
Oy can.
Yine söyleyeyim.
Baştan söylemedim mi?
Kameradan falan belki şey olur.
Ya ben yiyeceğim.
Bir dahaki önceki sekili cezalı videomuz vardı. Tabi onda şey oynadık, kafa topu oynadık. Bunun gibi.
Ama bu
4-4 ben yenildim zannettim. Evet. Ensar tekrar yiyor.
Abi keşke onu olarak yemeseydik.
Evet arkadaşlar. Şimdi Ensar cezası nedir? Bir iş vardı, onun için durdurdum. Evet, bakalım. Yiyeceğim mi? <laughs> Al al. Sevdin mi sen bunu?
Hı?
Sevdin mi sen bunu?
Bazı. Vallahi diyorum bazı.
Yok yok. Sen sevdin galiba bunu, bayağı şey yaptın. Sevmiş gibi.
Gözüküyor.
Veriyorum, hemen ağzına alıyor. Dur bakayım, ağzında bir şey var.
Kahvedir. Ama kahve gibi.
Kahve değil oğlum, kahve. Kahve gibi, kokusu kahve gibi de. Sirke falan da kattım da bu sevdi.
Ne sirke mi kattı?
Sirke de kattım.
Böyle böyle olunca.
Sen içerideyken ben sevgi kattım.
Ama çok kötü sirke.
Of of.
Sen yiyeceksin.
Hadi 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 girdi.
Boyu.
Ha, ben şey diyordum. Sirke, bir dahaki önceki sirkeli videomda kartları eklerim. Tam şurada. Şurada aynen. Şurada ayarlayamıyorum ama heh, tam şurada, şurada.
Ya bu ne? Bu ne?
Tam şurada aynen.
Bu ne?
Yukarıda yani.
Sana vuruyorum.
Şurada tam elimin üstünde. Belki yanlış da göstermiş olabilirim ama.
Za!
Kameraya çıkmıyor. Heh.
Görmedim abi, ne?
<laughs> Oynamadım. Hiç çıkmıyor. Abi bowling topu ağır kal bak. Lan yürü be. Abi onun kokusu iğrenç bir şey ya. Aha aha aha.
Oha.
Çok güzel hareket.
Uçtu adam.
Ya bak en sevmediğim top şu ya.
Benimki de. Bu nasıl bir top?
Ensar el var.
Bu ne?
Adam şapka mı takmış?
Yok.
Evet, herkesin son golü. Hayır.
Benim adam ne yapıyor?
Kırmızı adam.
Bana vuruyorsun. Ya
Ya hayır abi.
tek.
Ya ya ya. Abi çok kötü bir şey bu ya. Bana.
Bu boncuk topu çok ağır. Bana da ağır geldi biraz.
Ne?
Hediye. Ne? Ama ben biraz iğrenç geldi bana.
İğrenç mi geldi sana? Sen sevdin galiba bunu ya. <laughs> Sen ya saçma.
Ya ben. Ya. Hepsini yeme. <laughs> Aslında gülmek bir şey yok ha. Hemen yutunca
Ne? Biraz daha söyle. Ensar biz kayıttayız.
<laughs>
<laughs> Ne sen abi?
Yutunca çok güzel oluyor ama hemen yutuyor.
Hemen yüzünde çok mu güzel oluyor?
Evet, ben hemen yutuyorum hep. Sen de hemen yut.
Ha. <laughs>
Hemen yut. <laughs>
Geldik arkadaşlar. Su aldım.
Sanki ben sanki
Hani gerçekten iğrenç. Karnım ağrıdı ya.
benim hala buramda. İki tane yedim ya. Benim hala buramda.
Su içeceğim mi?
Ben şimdi açtım.
Yok, durdurdum videoyu.
Neden? Hadi aç.
Videoyu durdurdum Ensar. Ne?
Durdum he.
<laughs> Ya durdurdum şimdi, dur. Ben şimdi kalkacağım, gideceğim.
Okula.
Hı.
Yalancı okula girmedim be.
<laughs> Tamam hadi devam ediyoruz arkadaşlar.
Sanki ben böyle yaptım abi.
Bu ne lan?
Reklam.
Reklam mı? Neyin reklamı? Aa, yağmurlu geldi lan.
Oo, yağmurla önceden geldi ya.
Ay, benim çok kötü ya.
Ne oldu?
Şey dışarı çıktığı için. Güzel.
<laughs> Ben de havada.
Oba!
Bir geldi. Bir geldi. Açıyorum abi.
Lan oğlum kameraya çık, kameraya çık. Düşüyorum abi. <laughs> Düşüyorum abi diyor ya. Oğlum 4-1 yenilirim mi lan bir insan? Lan daha yeni yedim ya. Evet.
Gelme abi bir ya abi.
Al.
Ana! Tenis topu lan.
Ne?
Baba vurulmuyor bile.
Nasıl vurulmuyor? Topu vurulmuyor.
Durmadan zıplamak lazım buna. Ha, hadi hadi. O baksana şuna bak. Elden göster şuna bak.
Uçurdu mu topu? <laughs>
Ula oğlum. Dur. Heh.
Hadi bakalım.
Abi çok kötü bu ya.
Beni hadi 2 2 2 2 2.
Bu sefer bu kadar oluyorum şu. Bakın arkadaşlar nasıl duruyor. Hardal gibi duruyor, hardal. Bak bir de içine bakın. Dur. Çok iğrenç bir şey ama kokusu var ya, beter. Bu ne?
Ne bileyim, kapat ya.
Bu arada İzet o.
İzzet gibi.
Şimdi tabii yanlışlıkla elim çarptı galiba. Şu. Şu. Dur bakayım. Şu. Ne kadar iğrenç. Ne kadar iğrenç. Normal bildiğiniz böyle nasıl bir şey biliyor musunuz?
Nasıl?
<laughs> Bu ketçaplar var ya hani bir şey ketçaplar. Geldik arkadaşlar, yerine rahat duramıyor ki. Şu. Aşağı diyorum ketçap nasıl bu mesela hamburger falan yediğimiz zaman böyle bir tane şey var. Siyahımsı böyle ketçapın bir değişi, yanmış ketçap böyle bir şey. O tarzda bir şey. Ama tabi rengi falan tabi onun içinde sirke falan yoktur. Şuna bakın ya.
Deniz koku.
Hamur gibi hamur.
Ne lan bu da?
Şuna bak.
Hayır, slime gibi ama hemen şey oluyor ya hemen.
Slime. Dur.
Nasıl da?
Oo.
Ne oldu?
Acı sos gibi ya, çok kötü. Ya onun kadar şey değil ama. Bakın size tarifini vereyim arkadaşlar. İlk önce ketçabı sıkıyorsunuz bardağa. Mayonezi. Ondan sonradan da tarçın. Az bir miktar tarçın. Ondan sonra karıştırın onları. Karıştırın karıştırın. Tuzu ekleyin. Acı biber normal tuz şey. Tuz diyorum ya. Acı biberler var ya, tanecik tanecik böyle, onun adı pul biber, pul biber. Pul biberleri de koyun, karıştırın. Üstüne ondan sonradan da sirkeye dökün. Sirkeye dökün, karıştırın, aynı tat. Zaten o zaman görürsünüz zaten, beter bir tat. Çok yani iğrenç bir şey.
Doğru, aynı.
Evet, devam ediyoruz.
Hep yerken
Bir el daha oynayalım. Bundan sonra LoL gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum, Sihirdar Vadisi aram mı atarım bilmiyorum. Bu sefer.
ya benim adam burada ne yapıyor? En sevmediğim yine top.
Ama arkadaşlar ben bu kamerayı hala ayarlayamadım. Büyük bir ihtimalle LoL oynarken Sihirdar Vadisi'nde oynarım belki.
Oha!
Yani saçımızı düzeltirken. Oha! Saça bak.
Ya.
Büyük bir ihtimal gelmeyecek. Kamera olmuyor çünkü. Bir türlü olmuyor, bilmiyorum. Dosyaya aktarıyorum.
Nasıl oldu? Ben yemek istemiyordum ya.
Eştondaki çektiğim şey gösteriyor ama bak bu kamera Bandicam'ın kamerası. Yani bir sirkeli video izlediğiniz zaman görürsünüz. Kartları ekleyeceğim zaten. İkidir yiyorum ya. Gıcık oldum.
Bir tane daha yiyeceksin.
Ah Ensar. Bu arada Ensar'a daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da söyleyin.
Ama bir tane daha yiyeceksin.
Neden?
He.
Konuşurken gol yedim ya.
Konuşma. 3 tane yedim bu arada. Ben 2, sen 3.
Ya bu yenir mi şimdi?
<laughs>
Ah.
Hadi şimdi su iç. Suyla karıştırınca iyileşme oluyor. Çok güzel oluyor. Ben anlıyorum.
Su içtikten sonra geçiyor Ensar. Sen içmediğin için, yemediğin için. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ne oldu? Şöyle Boyam'ın kafasını göster. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.
Elinde ateş tutuyor. Yok artık. Eli yanmıyor mu?
Ne?
Elinde ateş tutuyor. Eli yanmıyor mu?
Bilmiyorum ki yanar mı ki acaba?
Yanmıyor ama.
Yanmaz.
Ya Yusuf yapsana abi şu. Yusuf çok güzel.
Ne?
Yusuf.
Yasuo.
Tamam yapalım.
Yap. Göster.
Hemen şimdi mi yapalım?
Hı.
İyi tamam, durdurayım. Olmadı ya. Ya ben bunu büyütmüştüm abi, küçük kalmış. Şu ya, şu Yasuo'nu zaten görürsünüz. Benim eski profildeki profil resmim kanaldaki.
İyi tamam, aynısını yap o zaman.
Tamam şimdi bu videodan sonra yapalım. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ensar'a daha çok video gelmesini istiyorsanız like atın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
YouTube'da izleyeceğim.
Bir dahaki sonraki videomda hepinize görüşürüz. Bay bay.